Sıfırdan oyuncu mu olmak istiyorsunuz? Hiç eğitiminiz yok mu? Hanımlar beyler hepinize merhabalar. Ben Ahmet Gökay Altay. Bugünkü videoda oyunculuğun yol haritasını çizeceğiz. Evet, çizeceğiz derken tabii ki sıfırdan bir şeyleri çizmeyeceğiz ama size sıfırdan nasıl oyuncu olunur bunu biraz anlatmaya çalışacağım. Bana gelen DM'lerde ve yorumlarda sürekli sıfırdan aslında insanlar nasıl oyuncu olacağını bilmiyorlar. Tabii ki doğal olarak benim oyunculukla ilgili çekmiş olduğum 30 tane videoyu da izlemek istemiyorlar. Hak veriyorum, ben de olsam ben de 30 tane video izlemek istemezdim dermiş. Tabii hal bu olunca ben de yeniden bir video, sıfırdan bir video, oyunculuğun yol haritası videosunu çekmeye karar verdim. Videoya geçmeden önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. Patreon'da kendi hesabımı oluşturdum ve bana 3 dolar karşılığında destek olabilirsiniz. Bana destek olanlara daha özel bir danışmanlık sunmaya çalışacağım. Elimden geleni yapmaya çalışacağım. Bunun da şimdiden bildireyim. Patreon'da bana üye olmak çok kolay. Altta çıkan bu Patreon hesabımı internet arayıcınıza girdiğiniz zaman direkt karşınıza benim profilim çıkacaktır. Oradan Patreon ol diye tıklarsanız aylık 3 dolar karşılığında bana destek olmuş olursunuz. Beni çok mutlu edersiniz. Gelin şimdi sıfırdan nasıl oyuncu olunur onu konuşalım. Diyelim ki lisede okuyan bir kişisiniz ya da liseyi bitirdiniz. Liseyi terk ettiğinizi ihtimal arasına almıyorum farkındaysanız. Çünkü hayatta da olduğu gibi oyunculuk konusunda da eğitim bir numaralı önem kazanıyor. Sıfırdan başladığınızı düşünelim. Neler yaparsınız? Bana gelen mesajlarda ve yorumlarda genellikle insanlar direkt olarak gidip internetten bilinmeyen bir ajansa başvuruyorlar. Bu hiç yapmamanız gereken bir şey. Hele hele ilk adımda hiç yapmamanız gereken bir şey. Kendimizi sıfır olarak düşüneceksek ilk yapmamız gereken çevremizde eğitim veren bir eğitim kurumu bulmak ya da bir kurs bulmak. Bununla ilgili önümüzde seçenekler açık. 3 tane farklı seçeneğimiz var. Birincisi belediye tiyatrosu. Bulunmuş olduğunuz il ve çevresindeki belediye binalarına gidip belediye tiyatrosunu sorabilirsiniz. Belediye tiyatroları her sene vatandaşlara ücretsiz tiyatro eğitimi vermek durumundadır. Eğer var ise. Varsa bu belediye tiyatrosunun seçmelerine veya kaydına girin. Belediye tiyatrosunda eğitim almaya başlayın. 1-2 seneyi bulur eğer sürekli giderseniz ve sizi çok iyi bir seviyeye getirir. Aynı zamanda tiyatro oyunu yaptırtır her eğitim sonunda ve tiyatro tecrübesi de kazanmış olursunuz. Bu birinci seçenekti. İkinci seçenek ismek. Evet, İSMEK'lerde drama kursları vardır. İlk etap, ilk adım olarak burayı da tercih edebilirsiniz. Burası biraz kısa sürer fakat ilk adımınızı atmış olursunuz eğitime. Üçüncü tercih ise özel kurslar, özel okullar. Bunların eğitimleri çok çok daha iyidir. Kalitesi çok çok daha iyidir. Size katacakları daha iyidir. En azından İSMEK'le kıyaslarsak belediye tiyatrosuyla tartışılabilir tabii ki. Burada da kursların fiyatları, saatleri ve eğitmenleri kim, sertifika veriyorlar mı? Bunlara bakmanız gerekiyor. Ama dikkatinizi çekiyorum. İlk yapmanız gereken direkt ajans değil, eğitim. Bunları araştırmak. Eğitimleri aldıktan sonra peki ne olacak? Genellikle eğitimi veren yerler size eğitimlerin sonunda Bir tiyatro oyunu yaptırtırlar. Bu tiyatro oyunu yaptırtmalarının sebebi ise size tiyatroda verilen görevi iyi bir şekilde yerine getirebilmeniz ve eğitim süresi boyunca öğrenmiş olduğunuz şeyleri daha iyi pekiştirebilmenize yarıyor. Peki eğitimi aldık, tiyatro oyununda yaptık, eğitim adımından çıkmış bir insanız. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bu adımdan sonra direkt olarak ajanslara yazılmak aklınıza gelebilir fakat bunu da tavsiye etmiyorum. İkinci adımımız ise kamera önü oyunculuk eğitimi. Kamera önü oyunculuk eğitimi için ise maalesef belediyenin veya devletin kurumlarında kimse bu eğitimi vermiyor. Yani demek oluyor ki çevrenizde öncelikle bir kamera önü oyunculuk eğitimi veren kurs yeri bulmanız gerekiyor. Kamera önü oyunculuk eğitimi veren kurs yeri bulduktan sonra ise eğer bu kurs yeri iyi bir yerse sizin de eğitimlerinizden sonra kaç kısa film çalışması yapar. Bu kısa film çalışmalarını başarıyla tamamlarsanız eğer veya bu kısa film çalışmalarında gayet iyi bir seviyeye gelirseniz bu adımı da atlamış oluyorsunuz. <laughs> İşte o zaman ajanslarla konuşabilirsiniz. Peki bu ajanslarla konuşurken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Ajanslara sakın ha sakın internet üzerinden başvuru yapmayın. Neden? Nedeni ise çok basit. İnternet üzerinden herkes başvuru yapıyor. Ve siz eğitimli olduğunuzu düşünürsek eğer ajanslara başvurduğunuzda ajans sizi direkt eğitimsiz kategorisinde değerlendiriyor. Hal böyleyken ajanslar size önem vermiyor ve sizden sürekli para istiyorlar.
Peki ben o zaman yani hemen mi gelmem lazım? Çünkü şu an yoğunum yani bu hafta falan daha sonra gelsem de olur mu?
Gelmeden önce randevu almanız gerekli ki zaten gelip yüz yüze görüşme yapıp kaydınızı bu şekilde oluşturmak isterseniz kayıt ücretimiz 500 TL oluyor. Çünkü yüz yüze
Peki biz ajansı nasıl bulacağız? Bunun da cevabı basit. Bu eğitimleri aldıktan sonra, adım adım olan eğitimleri aldıktan sonra benimle iletişime geçebilirsiniz ya da zaten tiyatro ve kamera önü oyunculuğu eğitimini aldığınız süre boyunca birçok insanla bağlantıya geçeceksiniz. Bu insanlar da sizin hayatınızda ve ileriki zamanlarda bazı değişikliklere yol açacaklar. Yani sizin kariyeriniz için bazı açık kapılar olacak. Her şeye başlamadan sakın ha sakın direkt olarak ajansa kayıt olmayın. Bir de benim videolarımı izlerken direkt olarak videomu izleyip bana DM mesaj ya da atmayın. Çünkü eğitimi olmayan hiç kimseye ajans tavsiyesinde bulunmuyorum ve ajans değerlendirmesi de yapmıyorum. Sizden para istemiyorsa o ajanstan uzak durun diyorum direkt olarak. Ajansa kayıt olduktan sonra ise şansınızı artık kamera önünde diyaloglu oyuncu olarak başlarsınız. Yani diyaloglu figüranlık diyelim buna daha doğrusu. Diyaloglu figüranlığı bir süre yaparsınız. Bir süre sonra diyaloglu figüranlıktan yan karaktere geçiş yaparsınız. Daha sonra karaktere geçiş yaparsınız. Bunların arasındaki fark nedir diyecekseniz, diyaloglu figüranda sadece diyalogları söylemekle yükümlü olursunuz. Herhangi bir karakter çıkarmanız istenmez. Yan karakterde ise çok küçük bir karakteri, yani yan karakterin yan karakterini oynarsınız. Burada karakter çıkarmanızda, yani O karakteri oynarken ki çıkarmanızdaki pratiği yapmanızı sağlarlar. Çok küçük de olsa, yani yan karakter dediğim karakterin bir ismi vardır. Diyaloglu figüran dediğimde ise diyaloglu figüranın bir ismi yoktur. Sadece o diyalogları söylemekle yükümlüdür. Sonrasında yan karakterden sonra yavaş yavaş karakter üzerine yürümeye başlarsınız. Bu yol böyle gider. Umarım anlatabilmişimdir. Sakın ha sakın sıfırdan başlıyorsanız eğer ajanslara direkt olarak başvuru yapmayın. Önce eğitiminizi alın, daha sonra ajanslara başvuru yapın. Diyorsanız ki benim bulunduğum ilde eğitimle ilgili bir şey yok, o zaman başka ile gidin. Bunu böyle aramak durumundasınız. Bu eğitimi almak durumundasınız. Hiç kimseyi sıfırdan kaşı ve gözü için meşhur ya da oyuncu yapmıyorlar. Özellikle oyuncu olmak için eğitiminiz şart. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Patreon hesabımı unutmayın. Oraya da abone olursanız, bana destek verirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.